Bir başka Karatay için gerekeni yaptık. Karatay Bilim ve Sanat Merkezi'ni, yirmi dört derslikli Sezai Karakoç Ortaokulu'nu, yirmi dört derslikli Hamzaoğlu İlkokulu'nu, Köprübaşı Mevlana Anaokulu'nu, Hamzaoğlu Anaokulu'nu, Karatay Kültür ve Sanat Akademisi'ni, Fetih ve Köprübaşı mahallelerinde kurs merkezlerini tamamladık. Kızören mahallemizde dört derslikli lisenin, Nakiboğlu mahallemizde yirmi dört derslikli ilkokulun yapımına başladık. Akabe, Hacı Sadık, Çatalhöyük ve Mengene'de bilgi evleri kurduk. Toplamda yüz otuz bin öğrencimize doğrudan destek sağladık. Öğrencilerimize toplamda dört yüz elli bin kitap ulaştırdık. Her yıl on bini aşkın birinci sınıf öğrencimize çanta ve kırtasiye desteği, her yıl sekiz bin lise ve ortaokul öğrencimize aylık TÜBİTAK bilim dergileri, her yıl Y K S öncesi kayıt ücreti desteği, her yıl üniversiteye ilk kayıtta nakdi destek sağladık. Tüm okullarımıza TÜBİTAK bilim kitaplığı kurduk. Karatay Robot Hareketi'ni başlattık. Robo Karatay merkezimizi ve kodlama sınıflarımızı oluşturduk. Köprübaşı Gençlik Merkezimizi, Çimenlik Spor Salonumuzu, Saraçoğlu Trepskit Sosyal Tesisimizi, otuz okulumuzda halı sahalarımızı tamamladık. Yeni Karatay Spor Merkezimizin ve kapalı tenis kortumuzun yapımına başladık. Yaz spor okullarımızı her yıl on iki branşta binlerce sporcuyla yaptık. Çeşitli turnuvalarla sporu tabana yaydık. iki bin on dokuz yılından bu yana bin iki yüz kilometre yol çalışması yaptık. Toplam sıcak asfalt miktarımızı dokuz yüz tona çıkardık. Sanayilerimizde yüz ayrı noktada yol çalışması yaptık. on yedi caddemizde düzenleme çalışması yaptık. Merkeze uzak mahallelerimizde yetmiş kilometre sıcak asfalt çalışması, iki yüz kilometre sati kaplama çalışması yaptık. seksen mahallemizde iki nokta sekiz milyon metrekare kilitli parke uygulaması yaptık. Yeni asfalt plantimizi, analiz laboratuvarımızı, beton elemanları üretim tesisimizi kurduk. Makine parkımızı yüz elli beş yeni araç ve iş makinesiyle güçlendirdik. Karatay Termal Tatil Köyü'nde kırk ülkeden iki yüz binin üzerinde misafir ağırladık. Kültür yayınlarımızın yeni eser sayısını yirmiye yükselttik. Aşıklar Bayramı, şiir şölenleri ve daha birçok kültür sanat konserleri düzenledik. Savatra Antik Kenti'nde arkeolojik çalışma başlattık. Obrukanan'ı restore ettik ve çevre düzenlemesini yaptık. Mevlana arkasında proje çalışmalarımızı tamamladık. Geleneksel sokaklar oluşturduk. Restorasyon çalışmalarımızı artırdık. Karakulak mahallemizde kırk birinci, Kumköprü mahallemizde kırk ikinci ve kırk üçüncü toplu konut hamlemizi başlattık. iki bin on dokuzdan bugüne iki yüz altmış milyon lira değerinde kamulaştırma çalışması yaptık. Karatay'a altmış üç adet sosyal tesis amaçlı bina kazandırdık. Köprübaşı Polis Merkezimizi, Saraçoğlu, Akabe, Hacı Sadık, Orhan Gazi, Mengene, Başak ve Doğuş sosyal tesislerimizi hizmete açtık. Karatay Yeni Aşevi'ni, G E S modeliyle Büyük Sinan ve Kalenderhane Pazar Marketlerini, Adalet Parkı Millet Kıraathanesi'ni, Depremzede Konuk Evimizi tamamladık. Karatay Engelsiz Yaşam Merkezi'nin, Karatay Kültür Merkezi'nin, Hoşkubbe Millet Kıraathanesi'nin yapımına başladık. Merkeze uzak mahallelerimizde on dokuz yeni tesis yaptık. İzmir'e otuz bölümden oluşan iş merkezini kazandırdık. Kafe Karatay markasıyla beş şubemizi hizmete açtık. İki yeni Kafe Karatay şubesinin daha yapımını tamamladık. Selim Sultan Aile Sağlığı Merkezimizi, Nakiboğlu Şehit Uzman Doktor Ekrem Karakaya Sağlıklı Hayat Merkezimizi hizmete açtık. Karakulak Aile Sağlığı Merkezimizin yapımını tamamladık. Doğuş ve Zedirler Aile Sağlığı Merkezleri için çalışma başlattık. Glutensiz ekmek noktalarımızı yirmiye yükselttik. Yıllık elektrik enerjisi ihtiyacımızı santrallerimizden karşıladık. Yüzlerce noktada sıfır atık kumbaraları kurduk. Atığın sıfır noktası projesiyle ilklerden olduk. kırk iki bin hane ve iki bin iş yerine sıfır atık eğitimi verdik. Tüm ilkokullarımızda eğitici tiyatrolar gerçekleştirdik.
altı farklı sıfır atık kaynak kitabı oluşturduk. yüz yedi noktada park ve yeşil alan çalışması yaptık. on dört merkezde yeni nesil yeşil kuşak parklar oluşturduk. altı yeni yeşil kuşak park çalışması daha başlattık. otuz iki noktada mahalle parkı yaptık. otuz mahalle parkının daha çalışmasını başlattık. Karatay Trafik Eğitim Parkımızı, üç yüz kırk bin metrekarelik Karatay Lavanta Bahçelerimizi, yüz doksan türden oluşan Mevlana Gül Parkımızı hizmete açtık. Lavanta ve Gül Bahçemizde yüz binlerce misafiri ağırladık. Olimpiyat Parkı ve Adalet Parkımızda revizyon çalışmaları yaptık. Tüm çalışmalarımızı öz kaynaklarımızla gerçekleştirdik. Kısacası bir başka Karatay için gerekeni yaptık.